Merhabalar. Şantiye mühendisi olduğum için şantiyede kompresör sesinden kulaklarımda travma oluştu. Bu beni çok rahatsız ediyordu. Hem duymada hem de kulak çınlaması aşırı derecede vardı. Başkent Hastanesi'ne gittim. Orada kulakla ilgili bütün araştırmalar yaptılar ve çözüm olarak cihaz kullanmam istendi. Ben de CRM'ye geldim. Murat Bey gereken ilgiyi gösterdi. Bana uygun bir cihaz teslim etti. Bu cihaz sayesinde o kötü oluşumların çoğu yok oldu. Örneğin duymakta, kelimeleri seçmekte zorlanıyordum. Mesela televizyon seyrederken dizilerde çok zorlanıyordum. Bunların hepsi geçtiği gibi kulak çınlaması da ters yönden bir ses yüklemesi yaptı Murat Bey. Bunun sayesinde ben o çınlamaların, seslerin hepsini hemen hemen çoğu zaman yok oldu. Takmadığım zaman tekrar oluşuyor ama o kadar da önemsemiyorum. Teşekkür ederim.